Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere OBS Studio'da siyah ekran hatasını nasıl çözebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Daha önce defalarca internette arattırmama rağmen bir türlü bulamamıştım. Şimdi çözümü aslında çok basitmiş. Bu laptoplarda iki tane ekran kartı olduğundan kaynaklı hangisini seçeceğini bulamıyormuş. Biri dahili, biri harici. Şöyle gördüğünüz gibi hatamız bu şekilde. Hatta şunu şöyle de yapalım. Ekrana sığdır. Gözükmüyor arkadaşlar. Oyun açık olmasına rağmen gözükmüyor. Bunu siliyoruz arkadaşlar. Yani bunu komple kapatın. Şuradan OBS Studio özelliklerine girin. Yani aslında ben bunu deneyip yarısına kadar bırakıyordum. Devamı olduğunu bilmiyordum aslında. Hani bu çözüm aslında çok basitmiş. Grafik işlemci hangisinden başlayacağını bilmiyorsa sen grafik işlemci hangisinden başlayacağını söylersen sorun ortadan tamamen kalkar. Programın uyumluluk modunu Windows 7 seçiyorsunuz. Yönetici olarak çalıştırmasını istiyorsunuz. Buraya kadar tamam. Tekrar açtığınızda tekrar aynı siyah ekran hatasını veriyor. Oysa ki şunu yapmayı unutmuşuz. Grafik ayarları yazıyorsunuz. Şöyle başlat menüsünü açıyorsunuz. Grafik ayarları. Şuradan çıkıyor. Seçiyorsunuz. Buradan masaüstü uygulaması var. Buradan göz atı tuşluyorsunuz. Tıklıyorsunuz daha doğrusu. OBS'in bulunduğu dizine gidiyorsunuz. Ben de D'de yüklü. Program Files'a giriyorsunuz. OBS Studio. Bin klasöründe 32 bit ise sizde x86 gözükebilir. 64 bit'e giriyorum. OBS 64'ü seçiyorum. Şimdi ben bunu bu şekilde gösterdim. Hani bu kadar değil. Seçeneklere tıklıyorsunuz. Burada diyor ki yüksek performans. Benim ekran kartım Nvidia GeForce GTX 1650. Nasıl okunuyorsa artık. Bunu kaydet diyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Biz olaya geliyoruz. Bakıyoruz. Hala devam ediyor. Tamam. Şimdi ne yapacağız? OBS Studio'muzu açacağız. OBS Studio'yu açtıktan sonra aynı işlemleri tekrardan girdiğimiz zaman başlayacak. Şimdi bu şekilde gözüküyor. Devam diyoruz. Zula'ya giriyoruz. Tekrar çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şu anda kayıt almayı başardık. Yani aslında bu kadar basitmiş. Yani grafik işlemci seçemiyorsa biz seçeceğiz. Bu görüldüğü gibi problem çözüldü arkadaşlar. Yani ben normalde şuraya kadar yapıyordum. Özellikler, işte uyumluluk. Burayı tamamlıyordum, bırakıyordum. Aslında şöyle de bir şey söyleyeyim. Bu grafik ayarlarında bunu şimdi artık kaldırsanız da bir problem olmayacak. Çünkü bir kere tanıttınız hangisinden başlatması gerektiğini. Yani program artık hangisinden başlayacağını biliyor. Kafası karışmıyor tabiri caizse. Yani siz ona öğrettiniz. Bundan sonraki kısım sadece kaydetmek gerekecek. Problem bu kadar.
Umarım işinize yaramıştır ki yarayacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok uğraş gerektiren şeyler bunlar. Yani internette baya baya araştırıyorsunuz. Çoğu çözümü deniyorsunuz fakat olmuyor. Çözüm bu kadar basit. Yani bunun dışında bir çözüm vardır elbette ama başka çözüm ben de bilmiyorum. Sadece bunu uyguladım ve bunu denedim. Bu oldu. Yani çok fazla şey denedim. Hiçbiri olmadı. Yani bazen hatta şey dediler bana. Yani bu olmazsa eğer size diğer çözümü de söyleyeyim. Zula'da şunu tam ekran değil de tam pencere yapıyorsunuz. Yani Zula için bu sadece geçerli diye biliyorum. Yani diğer uygulamalar için de tam pencere seçeneği varsa eğer muhtemelen onda da olur. Tam pencere dedikten sonra bu grafik ayarlarından ekran türünü kaydediyorsunuz. Ondan sonra yine kaydetmeye başlıyor bu program. Ama muhtemelen ekran pencere yakalamadaydı diye hatırlıyorum. Yani ya pencere yakalamadaydı ya da ekran kaydı yakalamadaydı. İşte ikisinden birinde oluyor. Ama şu an mesela masa üstüne geldiğinizde sadece oyun gözüküyor. Hani bu şekilde istediğiniz zaman gösterdiğim tüm adımları teker teker denerseniz olur muhtemelen. Olmasa da yorumlarda belirtin, yardımcı olmaya çalışırım sizlere memnuniyetle. Hoşça kalın arkadaşlar. Kaydı buradan durduruyordum bak. Bandicam'den yapıyorum.